Beşiktaş, Ocak ayında forvet hattına bir takviye yapacak. Tammy Abraham'la işler yoluna konulmadan bunun nasıl olacağı bilinmez ancak menajerler, Serdal Adalı'nın önüne AC Milan'ın, teklif tatmin ederse göndeririz modunda takım aradığı Santiago Giménez ismini getirdi. Daha önce Fenerbahçe ile de adı anılan Feyenoord'un eski golcüsü için Beşiktaş henüz bir hamle yapmadı. Ancak Serkan Reçber'in bir ön görüşme yaparak, Dünya Kupası'nda oynamak için sürekli olarak forma giyebileceğin bir takıma gelmek istersen sana kapımız açık, diyeceği gelen bilgiler arasında. Menajeri, sorun yok, dedi ama, Santiago Giménez hakkında belirsizlik hakim. Meksikalı golcü, yaklaşan kış transfer döneminde Beşiktaş'ın aradığı golcü olabilir. Bunun nedeni, AC Milan'ın hücum hattının önemli bir parçası olarak görülmesine rağmen Serie A'da beklenen patlamayı bir türlü yapamaması. ESPN'ye göre AC Milan her ne kadar, Giménez ile her şey yolunda, dese de Meksikalı oyuncu için ayrılık kapıda. Hatta menajeri Rafaela Pimenta da forvet oyuncusu hakkındaki söylentilere yanıt verirken aslında ayrılığın mesajını da üstü kapalı olarak verdi. Premier Lig ile bağlantı kurulmasına şaşırmadım. Ancak AC Milan'dan ayrılma planı yok. Abraham DOVBYKTAKASINA geçit yok. Sergen Yalçın, son haftalarda yedek bıraktığı Tammy Abraham'ın yerine mutlak bir golcü transfer edilmesini istiyor. Ancak toplamda 17 milyon euroluk maliyeti, 2 artı 13 artı 2 milyon euro olan İngiliz oyuncuyla yolları ayırmak siyah beyazlılar için hiç de kolay olmayacak. AS Roma'ya kısa süre önce Artem Dovbyk takası teklif edildi. Ancak İtalyan devi, kendilerine şaka gibi gelen teklifi duymazdan geldi.